Bu gecemize e, vesile olan Esat kardeşimize, emeği geçen ustalarımıza e, sonsuz teşekkür ediyoruz kulübümüz adına. E, değerli katkılarından dolayı e, ben ve e, yönetim kurulu arkadaşlarım ve çocuklar kendisine müteşekkirdir. E, hayırlı işler dileriz bundan sonraki hayatında da ve oda başkanlığında da kendisine sonsuz başarılar dileriz.
Ceyhan Demirspor Kulübü olarak e, Karaçalı Restoran Sayın Esat Karaçalı'ya kulübümüz ve sporcularımıza vermiş olduğu destek ve e, yemek için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Hayırlı işler.
Ben de aynı sözlerine katılıyorum. Ceyhan Demirspor'un e, hocası olarak e, kardeşim Esat kardeşime bu bize gösterdiği güzel hareketten dolayı da teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yani gençlerimizi böyle bir arada toplamak, kötü alışkanlıktan uzak tutmak, işte on altı iki bin on altı senesinin başarılı bir sezon geçirmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Burada herkesin önünde herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ceyhan gençliğine verilebilecek en güzel hizmeti arkadaşlarımız vermeye başlamış. Umarım başarıyı yakalarlar. Bizler de burada üstümüze düşebilecek her türlü katkıyı sağlamakta hiçbir şekilde hiçbir şeyi esirgemeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Sporcular orada mı?
Takım
Takım adına kaderimiz
Karaçalı Restorant'a bu bize yedirdiği yemekten dolayı teşekkür ederiz.
Karaçalı Restorant'a bize yedirdiği e, yemeklerden dolayı teşekkür ederiz.
Ne yapalım? Ee, Karaçalı Restorant'a teşekkür ediyoruz bu akşam yemeği için Esat abimize. Takım arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum.